Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hatay'ın efsane kısırını paylaşacağım. Islamadan yapılan kısır. Açıkçası ıslayarak yapılan kısıra kısır demiyoruz biz. Yarım kilo bulgurum var. İnce bulgur, köftelik bulgur. Bulguruma hemen bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim. Tuzumuz eksik gelirse yine sonra ek yaparız. 2 yemek kaşığı biber salçası kullanacağım. Hem tatlı hem acı. Domates salçası hiç yakışmıyor arkadaşlar kısıra. Açıkçası koymanızı tavsiye etmem. Orijinalinden kaçmayacaksanız sadece biber salçası kullanın. Şöyle bir kaba yanıma tabii ki su aldım. Arada elimi batırmak için. Taze soğan kullanmayacaksanız bu aşamada içerisine kuru soğan da koyabilirsiniz. Şimdi güzelce yoğurmaya başlayacağız. Arada elimizi suya batıracağız. Ama ilk etapta biberin suyundan şöyle güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Çok fazla su vermeyelim. Kısır suyu sever ama burada biraz kuvvete ihtiyacımız var. İstediğiniz ölçüde biberini, tuzunu hepsini kendiniz ayarlayın. Bulguru daha fazla katabilirsiniz. Bunun özelliği dediğim gibi yoğrulması ve bol yeşillikli olması. Ayrıca da nar ekşisi kullanılması. Hatay'da limon eklenmez arkadaşlar. İçi kavrulmaz. Daha önceden ıslanmaz. Bu şekilde bizim kendi özel böyle aslında çömlekten var leğenlerimiz, yoğurma kablarımız. Ama artık bundan, bu tırtıklıdan her yerde satılıyor. Çiğ köfte ve kısır için sadece kullanıyoruz biz bunları. Şöyle güzelce elimizde eze eze yoğuralım kısırımızı arkadaşlar. Bir taraftan da yıkadığımız bolca yeşilliklerimizi minik minik doğramaya başlayacağız. Marul, taze soğan ve maydanoz. Tercihe göre de birkaç dal nane koyabilirsiniz, taze nane. Bu şekilde minik minik doğrayalım arkadaşlar hepsini. Yeşilliği ne kadar bol olursa kısırınız o kadar lezzetli olur. Sadece bulgur yememiş olursunuz en azından. Hepsini doğrayalım güzelce.
Kısırımız güzelce olduktan sonra bu aşamada tadına bakın. Yumuşamışsa zaten olmuştur. Tuzuna da bakın. Hatta biberine de bakın. Az veya çoksa yapacak bir şey yok da. Azsa tuz ilave edin, biber ilave edin. Şimdi nar ekşimi ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadarıyla yoğurmaya devam ediyorum. Bol nar ekşili çok güzel olur arkadaşlar. Azsa onu da ilave edin. Bulgurunuzun durumuna göre. Böyle güzelce hepsini yedirdik nar ekşimize. Şimdi yeşilliğimi katıyorum artık. Gördüğünüz gibi bol yeşillikli oldu. İşte lezzet veren şey bol yeşilliği arkadaşlar. Karıştırmadan hemen bu aşamada yine zeytinyağımı, ayçiçek yağı koymuyoruz, ekliyorum. Şimdi iki elimle yoğurmuyoruz artık. Bu şekilde alttan üste gelecek şekilde harmanlıyorum. Bakın şöyle. Bulgur zaten birbirine yapışıyor biliyorsunuz. Böyle elimizde tane tane rengi çok güzel oldu. Pasparlak oldu. Kokusu da efsane. Bunun yanına mevsimi ise arkadaşlar asmadan yaprak toplayıp hafif böyle sıcak suya batırıp bununla yiyebilirsiniz. Çok çok yakışıyor. Hiç denemediyseniz muhakkak deneyin. Taze yaprak. Ekşisi içinde olduğu için buna çok yakışıyor. Diğer türlü marolla yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.